Herkese merhaba, ben Hakan Salihoğlu. Bugün İGEF iki bin yirmi beş İç Güvenlik Ekipmanları Fuarı'na geldim. Polis, jandarma, güvenlik diye geçiyor. Teknoloji ve güvenliğin zirvesi iki bin yirmi beşte yine buradayız sloganıyla geçiyor. Şimdi size fuarı detaylı bir şekilde gösteriyor olacağım. Evet, kameramın yönünü değiştirdim ve birlikte fuarı dolaşıyoruz.
Polis koleji değil mi?
Burada polis akademisi öğrencilerini görüyoruz. Bu şekilde giriş var, giriş standdan kayıt kısmı var falan filan. <clears throat> Evet, ilk karşımıza e, Deden Sehire savunma sanayinin küresel buluşma noktası çıkıyor. TürkSat çıkıyor. Burada maketler var. Evet, kalabalıktan kurtuldum. Burada ürün satış standı var. Yılmaz makineyi görüyoruz. Burada tabanca mermisi üretiliyor. Bakın bunu üretiyor makine.
Efendim, fuara ilişkin biraz bilgiler, rakamlar vermenizi rica edeceğiz. Ee, kaç firma var? Ee, özellikle hangi alanlarda tanıtımlar gerçekleşiyor ve şu ana kadar kaç kişi katıldı?
Evet, biz bu fuarı e, savunma sanayinin içerisinde bir eksiklik olarak gördüğümüz için e, iç güvenliğin e, fuarını da buna adapte ettiğimizde savunma sanayi bütünüyle temsil edilmiş olacak. İç güvenlik ekipmanları diğer savunma fuarları içerisinde çok fazla önem göstermiyordu. Neden? Çünkü çok büyük e, silahların olduğu yerde e, bu gerçekleşmemiş oluyordu. Ben e, bu fuara gösterilen ilginin, özellikle yurt dışından çok büyük ilgi gösterildiğini e, size söyleyebilirim. Çünkü Fransa'da yapılan Milipol fuarına bin yetmiş firma katılıyor. Biz bakanlık olarak e, yurt dışında İçişleri Bakanlığımız, e, İçişleri müşavirlerimiz aracılığıyla bu bin yetmiş ülkeye yurt dışında ulaştı. Bu sene ziyaretçi, önümüzdeki yılda katılımcı olarak gelmelerimiz konusunda davet edildik. Dolayısıyla şu anda Almanya'dan bir firmamız var, Çin'den iki firmamız var. Ama önümüzdeki yıl için bin metrekare yer istiyorlar bunlar. Yurt içinden de yetmiş iki firmamız e, söz konusu burada yerini aldı.
Hı hı.
Burada bir İçişleri Bakanlığımız bünyesinde bulunan firmalarımızın silah, mühimmat, araç, teçhizat, gereç, optik sistemler, siber güvenlikle alakalı olarak birçok ürünleri burada yer alıyor. İşte dronlarımız, hava araçlarımız var. Ee, dışarıda da araçlarımız var biliyorsunuz.
Hı hı.
Bunlarla beraber aslında İçişleri Bakanlığımız bünyesinde ülkemizin güvenliğini sağlayan e, ekiplerimizin kullandığı her ürünü burada bulabiliriz.
Efendim bir şey daha soracağım. Aslında güvenlik dedik, silah ve mühimmat dedik ama bir de tabii haberleşme. Biliyorsunuz son günlerde İsrail'in Lübnan'a saldırılarından sonra aslında bir kez daha yerli ve milli üretimin önemi, e, gündeme geldi. Aslında burada da yerli ve milli olarak üretilen haberleşme cihazlarının da bulunduğunu ifade ediyoruz. Çok da büyük bir ilgi gördü. Buna ilişkin neler söyleyeceksiniz?
Şimdi şöyle, eğer siz kendi güvenliğinizi yabancı alet ve edevatlarla, teknolojik ürünlerle gerçekleştirirseniz bunun bir şekilde tedarik zincirinde, yani arızalı ürünü ya da e, değiştirilmesi gereken ürünlerin tedarik zincirinde bu tür aksaklıkları bulabilirsiniz. Bu tür sabotajları da e, çok rahat yapabilirler, meydan verirsiniz. Ama milli bir projeniz olursa ve yerli imalatınız olursa, bu proje doğrultusunda iç güvenliğinizi, haberleşmenizi buna yönelik yaparsanız e, buradaki açık yok denecek kadar az olur. Aselsan'ı gezdik, içeride yapılan ürünleri gördük.
Hı hı.
Altyapısını ULAK firmamız var. Burada yine e, son, son derece önemli bir altyapı hizmeti e, sunuyor. Onlarla beraber değerlendirdiğimizde zaten jandarma, Sahil Güvenlik Teşkilatımız bunları kullanıyor. İşte Emniyet Teşkilatımızın da bir kısmı kullanıyor. Bunu tamamen yaydığımızda, yani belki haberciler artık E, telsizden haber alamayacaklar çünkü konuşmalar tamamen şifreli. Bu şekilde bir siz güvenliğinizi sağlamış olursanız ancak bu tür sabotajları engelleyebilirsiniz. Böyle bir günde böyle üzücü bir olayın olmasını kimse istemez ama iç güvenliğe dikkat çekmesi açısından fuarımızın açıldığı gün böyle bir olayın gündemde olması da herkesin bu konuda yetkililerin tedbir almasını gerektiriyor ki bugünden o tür tedbirlerin alınmak için başlandığını ve birçok mesafe kat edilmiş olduğunu da gördük zaten.
Hı hı.
Aslında güvenlik dediğimizde bunu şöyle düşünmek lazım. Bir annenin yüreğinde ailesi için hissettiği güvenlik duygusu gerçek güvenlik budur. Güvende hissediyorsa, eşini, çoluğunu, çocuğunu, herkesi hissediyorsa evet.
Hı hı. Peki.
Ya biz de diyoruz ki iç güvenliğimiz olunca ülkemiz de bir kalbimiz gibi ise o güvenliği ülkemizde hissedelim. Buna da hizmet edelim. Ülkemize hayırlı uğurlu olsun bu fuar.
Peki. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok etkili oldu.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Zeki Bey, şimdi burada A T V'de bir işim var benim. Oralarda bir Ömer Aselsan'ın oralarda oturuyorum.
Tamam, ben sayılır anlatıyorum.
Fuarı gezmeye devam ediyoruz. Ben Lübnan'daki çağrı cihazlarının patlamasıyla ilgili video yayınlamıştım. O videoyu da izlemenizi öneririm. Yani bu fuar önemli bir fuar. Bunu açıkça söyleyebilirim.
Güvenlik annenin yüreğinde gibi. Annenin güvenliği hissediyorsa herkes güvende. Annenin
Burada sayılır marka silah teknolojilerini görüyoruz. <clears throat>
İçeride.
Şu ikisi beraber çalışıyor. Radyo kart lazım.
İkisi birlikte çalışıyor. Evet. Radyo kartlar. Yani bu radyo kartlar ne işe yarıyor?
L T E telefonunuza gelen sinyali üreten
Gelen sinyali.
Burada çelik yelekleri görüyoruz. Kurşun geçirmez yelekler. Yangın söndürme topu. Çok önemli bir şey. YouTube'da bundan da bahsettim.
Buraya Nissan stand kurmuş ve trafik polisi arabası olarak beni kullanabilirsiniz diyor. Bayağı bir televizyon kanalının, gazetecilerin, dergilerin falan ilgisini çeken bir fuar şu anda. Tabii caman çoğu kişi elini sürdüğü için parmak izi olmuş, net göremediniz. <clears throat> Burada çelik yelek, çelik plakaları görüyoruz. Radarlar var. Aslında yerli ve milli e, güvenlik ürünleri, işte askeri ürünler, iç güvenlik ürünleri, bunları çıkarmak zor değil. Sadece üzerinde Ar Ge yapmamız ve bunları geliştirmemiz lazım. Ayrıyeten e, her an iç savaş çıkabilir, normal savaş çıkabilir, bir sorun olabilir, terör saldırısı olabilir. Bunlar için de bizim çok ciddi eğitimler almamız lazım. Bakın burada e, mermi yapılıyor. Yılmaz makine. Çıkan mermiler bu şekilde ve içi dolu, gerçek. Ben de koyayım. Ben bu savunma sanayine, e, terör saldırılarını, savaşa, iç savaşa falan e, çok dikkat etmiştim. Ve ben evet kaldığım yerden devam ediyorum. İstiklal Marşı okundu ve doğal olarak herkes saygı duruşuna geçti. İstiklal Marşı okunduğu zaman yürünmez. Şimdi anlatıyorum. Ben bu e, güvenlik olayına önem gösterdikten sonra ben bu konuyu araştırmaya başladım ve e, çok zor olmadığını öğrendim. Yani hafif eğitimlerle, birkaç ekipmanla çok ciddi bir şekilde güvenliğimizi alabiliriz. Örnek veriyorum, evimize e, yangın söndürme tüpü koyarak gibi. <clears throat>
Her zaman olduğu yaklaşık e, kırk bin falan oldu.
Bir daha çek.
Abi bendekine takılmıyor. Buna takılmıyor. Ama, ama sen
S C.
S C'nin bu e, kompakt boyları da var değil mi?
Burası başladığım nokta. Burada sarsılmaz, sarsılmaz markasının silahlarını görüyoruz. Burada AFAD var. Dediğim gibi birkaç ekipman, biraz eğitimle kendinizi koruyabilirsiniz. En basit bir e, yangın söndürme tüpüyle bile bir yangın çıktığı durumlarda yangını söndürerek kendi hayatınızı koruyabilirsiniz. Mesela bu Lübnan'daki çağrı cihazının patlaması misali gibi. Siz uyurken diyelim ki telefonunuz alev aldı ve fark etmediniz. Ama bir uyandınız, örnek veriyorum halı yanıyor, perde yanıyor, koltuk yanıyor. Hemen ne yaparsınız? Söndürürsünüz. Ve bunun yanmaması için de nasıl bir önlem alırsınız? Hepsini detaylı bir şekilde ee, ben YouTube'da anlatıyorum. Bu YouTube'un e, yazı yazma kısmı var. Adı neydi ya? Hikayeler miydi? Yok değildi. Gönderi paylaşılıyor. Orada mesela detaylı anlattım. Hyundai polis arabası. Bu siyahlar şey diye geçiyor. Neydi adı? Yunus motorlarının kullandığı diye geçiyor. Mesela burada bisikleti görüyoruz. Motosiklet var gibi. Ee, bunlar da mesela acil durumlarda hayat kurtaran şeyler. Yani herkesin mesela bisiklete binmesi, bunu öğreniyor olması gerekiyor.
Özcan Hocam, sen dedim portakalda vitamin C
Mühimmat yani.
Herkes tarafından en başarılı dönemlerini yaşıyoruz bu anlamda. İnşallah daha da iyileşecek, daha da iyi olacak. Tabii bu daha da iyi olan kampanyalarından biri yeni tekniklerle, yeni analizlerle, yeni tecrübelerle harmanlayarak teşkilatın güçlendirmekten geçiyor.
Dediğim gibi motosikletler, bisikletler, helikopter, e, itfaiye araçları, kurtarma araçları, e, hava ve deniz araçları, kamuflajlar, o neler neler mevcut.
Bu nedenle Paris Sempozyum'da bir anlamda Türkiye Gelişen Güçler Teşkilatı e, yeni bir altyapı hazırlamayı hedefliyor. Evet, ilk defa düzenlenen bir fuar. Bize de ilk defa geliyoruz. Sempozyum fuar sevgi görev olarak.
Bunlar gerçek insan.
Dolayısıyla e, ilk olması hasebiyle e, arzuladığımız büyüklükte bir sempozyum e, olmadı.
Dalgıç polis.
İnşallah seneye ama uluslararası formatta bir iç güvenlik e, sempozyumu düzenlemeyi hedefliyoruz.
Bu robot kol bomba imhalarında kullanılıyor.
Bu sene de yine hızlı olmasına rağmen içerik olarak çok zengin e, sempozyum oldu.
Bomba, bomba imha ekibinin giydiği elbise.
Sunumumuz programı da önümüzde var. Üç tane oturumdan oluşuyor. İlk oturum Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında iç güvenlik programı. Bugün şu anda konuşmacımız var. Bugün bahsetmek lazım bu biraz tarihi perspektif sunacak. Önemli bir yardımcı doçent doktor Serdar Özkan ve kullanılan teknolojilerin sahada nasıl uyguladığını da bize anlatacak.
Ve burada da akşama kadar iki gün boyunca sürecek e, konuşmalar oluyor. Ve bu konuşmalara katılarak detaylı bilgiler alabiliriz, öğrenebiliriz.
Çok ciddi bir İstanbul'da bilgi birikim ve tecrübe sahibi oldu.
E, fuarımız bu şekilde.
Dört gözle onun sunumunu bekliyoruz.
Ben bir tur daha atayım.
Yine doçent doktor Tuba Kılıbay hocamızı bu bilgileriyle bilgilendiren Profesör Doçent Doktor'un dönüşüm adlı olacak.
Sonrasında videoyu sonlandırıyor olacağım. <clears throat>
İkinci oturum iç güvenlik teknoloji uygulamalarının sahada kullanımı. Yine böyle üç önemli değerli konuşmacımız var. İkisi, hatta üçü de değerli hocalarımız.
Burada Canik Store var. Canik e, ürünlerini tanıtıyor. Bu arada ben silah fiyatlarını pahalı sanıyordum. E, mesela bir tabancanın diyordum ki e, fiyatı yüz bin liradan pahalıdır. Herkes alamaz. Ama ucuzmuş. on beş bin, on altı bin, on yedi bin, işte özel dekoratifler on sekiz bin falan filan gibi. Yani bir asgari ücrete rahat böyle kaliteli bir e, tabanca satın alabiliyoruz. Örneğin Sarsılmaz markasından çok güzel ya da Canik markasından çok güzel e, tabancalar satın alabiliriz.
Yeni gelen de önemli değil. Şurası önemli.
Ve ben bu tabancalarla ilgili terör saldırıları diye bir video çekmiştim. Orada diyorum ki herkesin yatak başucunda, e, salonda, arabasında, çantasında birer tane olmalı.
Gittim Diyanet T V vardı, geldim Diyanet T V var.
Bize ikili, ikili de gör, olur mu Mustafa? İkili de gör, ondan sonra senin istediklerini ekle.
Pardon.
İlk cümlede ikiliyi gör. Yok falan benim istediğim. iki bin yirmi beş yılından itibaren iki bin yirmi beş yılından
Evet, fuarımız temel anlamda bu kadar. Ee, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Dileyenler teşekkürler butonuyla destekte de bulunabilir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.